This ain't no regular thing. I came for the ring, you know what I mean. I shoot my shot and it's clean. This for my city, yeah, this for my
Haldun Domaç ile Futbol Vizyon. Haldun Domaç ile Futbol Vizyon.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağız. Fenerbahçe çok hareketli bir süreç yaşamadı şu ana kadar. Archie Brown e, ve Jhon Duran, tamam, iki oyuncu, bir genç oyuncu, Fall tamam ama yani bunlar yeterli değil. Yani Fenerbahçe camiası da yapılan transferlerden çok fazla mutlu olmadığını söyleyebilirim. Şimdi biz genel olarak bakalım çünkü üç dört tane transfer bir arada gelme ihtimali var. Bir anda kampa katılması mümkün olan oyuncular var. Bir de Mourinho'nun açıklamaları var. Onlar da çok çarpıcı. Onlardan da bahsedeceğim. Rashford'la ilgili son gelişmelerden bahsedeceğiz. Asensio'da, Skriniar'daki durumlar neler? Kampa katılacaklar mı ya da transfer anlaşması gerçekleşti mi? Hepsini sizlerle paylaşmaya çalıştıracağım, çalışacağım. Öncelikle şuradan başlayalım. Diego Carlos'tan başlayalım. Diego Carlos e, teklifleri e, bekliyor. Daha doğrusu teklifler de aldı. Onu söyleyelim. Burnley, Sunderland ve Leeds United'dan teklif aldı ve bu üç takımdan bir tanesine gitmeye sıcak bakıyor. Onu özellikle söyleyelim. Ve e, şunu da paylaşalım hemen, az önce Archie Brown demiştim. Archie Brown'la ilgili olarak da yirmi milyon euro serbest kalma maddesinin sözleşmesine yazıldığı e, belirtiliyor. E, yani şu anda resmi olarak açıklanmadı ama böyle bir bilgi elimize geldi. yirmi milyon euro e, çoktur falan diye düşünüyorsanız e, daha ilk maçtan Archie Brown ben burada çok önemli bir oyuncuyum mesajını verdiği için bunu hemen konuşalım. Hatta Portimonense maçıyla ilgili de bilgi verirsek daha net bir şekilde anlaşılacak. iki bir kazandı Fenerbahçe karşılaşmayı ve Szymański'nin iki golü var. Acaba Szymański yeniden mi doğuyor dendi. Tabii ki hatta e, hat-trick diyeceğimiz üçlemeyi de yapabilirdi. E, Çok önemli bir gol pozisyonunu kaçırdı. Hemen şöyle söyleyelim, maçın içerisinde Archie Brown ve Oosterwolde'nin çok etkili olduğunu, hatta Oosterwolde'ye yeni transfer gibi bakıldığını da söylememiz lazım. Üçlü başladı. Djiku, Oosterwolde ve Archie Brown. Tabii gelecek oyunculara göre bu üçlü dörde dönebilir. E, sonrasında e, farklı e, yapılanmalar oluşabilir ama ilk maçta üç dört iki bir gibi oynadı hoca. Onu özellikle söylememiz lazım. Yani daha doğrusu takımı sahaya böyle sürdü. Onu söyleyelim ve şöyle devam edelim. E, tabii e, En Nesyri'nin bir e, sakatlığı var. Hani çok ciddi bir sakatlık değil ama e, netice itibariyle biraz dinlenmesi gerektiği için de oynamadı.
Şimdi En Nesyri'ye El Hilal uzun süre talip olmuştu. Bir anda El Katsiyah da gündeme girdi. Onu da söyleyelim. African Foot'un haberine göre En Nesyri'yi istiyorlar ve üstelik de aşağı yukarı kırk milyon euroluk bir rakama evet diyecekler. Eğer Fenerbahçe'ye kırk milyon euroluk bir rakam gelecekse onun yeri de hemen hemen hazır, öyle söyleyebilirim. elli iki maçta otuz gol yedi asist yaptı. Yani otuz yedi gole doğrudan tesir yapmış bir e, oyuncudan bahsediyoruz. Hatta şöyle söylüyor, e, El Katsiyah'ta Aubameyang'ın yerine gelecek diye de bir iddianın olduğunu söylememiz gerekiyor. Şimdi e, Xhaka dedik. Xhaka ile ilgili neler var? E, ondan bahsedelim biraz. E, Granit Xhaka ile Bayer Leverkusen bir açıklama yaptı ve aslında Fenerbahçe'yi açıkladı Bayer Leverkusen. Sportif direktör Simon Rolfes'ın söylediği takımda tutmaya çalışıyoruz dedi. İlgi var. Kazan kazan olursa düşünürüz diyor. Yani hem oyuncu kazanacak hem biz kazanacaksak bu transferi düşünürüz diyor. otuz iki yaşında oyuncu ve on iki milyon euro da güncel piyasa değeri var. iki bin yirmi sekizde bitecek bir sözleşmesi var. kırk dokuz maçta iki gol yedi asisti var. Gerçekten önemli bir oyuncudan bahsediyoruz. Sonuç itibariyle bir orta sahada dinamizm, Amrabat giderse yerine e, alınacak oyuncu. Hadi gelin Amrabat dediğime göre şu Amrabat'la ilgili bilgiyi de verelim. doksan dakika sahada kaldı Portimonense takım maçında ama şunu da hemen vurgulayalım. Ağır bir bedeli var. E, şöyle vurgulamam gerekiyor. Serie A'dan iki tane teklif aldı e, ve tekliflerde maaşı iki milyon euro. Oysa Fenerbahçe'den beş milyon euro kazanıyor. Ayrıca Fenerbahçe zorunlu satın almayla onun için on iki milyon euro vermesi gerekiyor. Onu da özellikle söylemem gerekiyor. Ve bu noktada demek ki ağır bir bedeli olduğu gerçeğini de kabul etmemiz gerekiyor. Ha, bu arada Omar Fayed'e de bir El Ahli'den e, talep var. E, yani olursa tabii mükemmel bir şey olur. Çünkü beş altı milyon euroluk bir gelir bekleniyor. Görüşmelerin de devam ettiği söyleniyor. Bu rakamlar gelirse çok cazip tabii ki Fenerbahçe açısından mükemmel bir e, iş olur diye söyleyebiliriz. Şimdi e, Jose Mourinho'nun sözleri var. Biraz ondan bahsetmem gerekiyor. E, Jose Mourinho Sport T V'ye konuştu. Neler söyledi? Gerçekten de çarpıcı sözler. Hani ben bazen işte eleştirdiğimde biliyorum Fenerbahçe taraftarları kızıyor. Bizim hocamız diyor. Tamam, tabii ki Fenerbahçe'nin hocası, orada söyleyeceğimiz fazla bir şey yok. Ama şunu söylemek lazım. Mesela diyor ki karmaşık bir gerçeklik söz konusu. Eylül'de başkanlık seçimi var. Bu durum Zorluklar ve şüpheler yaratıyor diyor. E şimdi tabii bunu biliyordu zaten hoca. Yani Eylül'de genel kurul olacağını. Buna rağmen hayır demedi. Onu özellikle söyleyelim. Birincisi bu. İkincisi şunu söyleyelim. Birçok kişi ayrıldı. Henüz fazla kişi katılmadı diyor. Yani transferin yavaş ilerlediğini söylüyor. Buralarda haklı olabilir ama birçok kişi ayrıldı cümlesine katılmam mümkün değil. Şöyle baktım ayrılanlar kimler diye. E, Tadic, Dzeko ayrılanlar, Osayi Samuel, ya istemedi zaten hoca Osayi Samuel'i, Emir Ortakaya ve Yiğit Fidan. Yani ayrılanlar bunlar. Yani e, birçok kişi ayrıldı deyince bu çok gerçekçi değil. Hatta buna karşılık Fenerbahçe transfer de yaptı. Yani bunları karşılayacak kadar transfer de yaptı. Ama e, böyle söylüyor ve Portekiz'e geleceğim diyor ama emeklilik için gelmeyeceğim diyor. Ben oraya geleceğim ve çalışacağım diyor. Yani çalışmak için geleceğim, üst düzeydeyken geleceğim diye bir cümle sarf ediyor. Evet, şimdi e, transferlerle ilgili birkaç bilgi daha verelim. Yani gerçekten de Fenerbahçe'de gündemi değiştirecek bir transfer gözüyle bakılan e, isimden bahsedelim. Devin Özek İngiltere'de görüşmeleri sürdürüyor. Yine e, kimle ilgili? Marcus Rashford'la ilgili bir sol kanat oyuncusu. E, Mourinho'nun da devreye girdiğini söyleyelim. Aslında kırk altı milyon euroyu verdiniz mi satın alma opsiyonu var. Hemen e, hemen e, alabiliyorsunuz satın alma opsiyonuyla. E, ama Fenerbahçe, daha doğrusu kırk altı milyon euroya serbest kalma maddesi var. kırk altı milyon euroyu Fenerbahçe şöyle yapmak istiyor. E, satın alma opsiyonuyla kiralama. E, biliyorsunuz Aston Villa'ya da kiralanmıştı. kırk bir maçta on bir gol dokuz asisti var. Burada en önemli koz e, Mourinho. Çünkü Mourinho e, oyuncuyla e, çok iyi bir iletişim halinde. Hatta bunu da şöyle taçlandıralım. yüz yirmi beş maça çıkmış Mourinho yönetiminde. yirmi sekiz gol yirmi asist yapmış ve kariyerinde en fazla çalıştığı hoca olmuş. Tabii bu transferin önündeki tek engel Barcelona. Eğer Barcelona'yı, çünkü oyuncu Barcelona'yı istiyor. Barcelona çekilirse e, bu noktada e, net bir şekilde transfer e, Fenerbahçe lehine gelişecek ve ses getirecek transfer olacak. Çünkü Ali Koç'un böyle bir transfere de ihtiyacı var, onu da söyleyelim. Ve Bissouma ile ilgili de söyleyeceğimiz var. Biliyorsunuz Bissouma'yı bitirmeye çalışıyor Fenerbahçe. Şaka'da sıkıntı var. Acaba Wilfred Ndidi olur mu diye e, İngiliz basınında bazı haberler var. <coughs> Ama önceliğin net bir şekilde Bissouma olduğunu söylemem gerekiyor. Onu özellikle söyleyelim. Ve Fenerbahçe'nin kampa yetiştireceği iki oyuncudan bahsedelim. Onları kampa yetiştirecek.
Bunlardan bir tanesi Paris Saint-Germain'de Marco Asensio, diğeri de Paris Saint-Germain'de, o da Skriniar. Fenerbahçe masaya oturdu ve yirmi milyon euroya anlaştı. E, ve bu noktada taksitli bir ödeme e, anlaşması gerçekleşti ve iki oyuncunun Portekiz kampına katılmasını bekliyoruz. Yani bugün yarın bu imzaların atılmasını bekliyoruz. Hani size şunu söyleyemiyorum bir türlü, Asensio Fenerbahçe'de diyemiyorum. Neden? Çünkü biliyorsunuz transferde bir anda son dakika sürprizleri karşımıza çıkabiliyor. Onun için söyleyemiyorum ama şu an için söyleyeceğim en önemli nokta Asensio'da, e, Skriniar'da tamam. Hatta zaten e, şunu da söyleyebiliriz. Jose Mourinho Skriniar'dan kesinlikle vazgeçmiyor. Asensio da bizzat kendisi devreye girdi. Onu da söylememiz lazım. Ve Ali Koç'un gözdesiydi. E, şimdi çok enteresan bir şey. Milan'la e, Milan'la Fenerbahçe arasında Archie Brown'dan sonra ikinci bir mücadele başladı. O oyuncunun adı Dusan Vlahovic. E, Futbol İtalya'ya göre iki bin yirmi altıda sözleşmesi bitecek olan oyuncu ki gerçekten kırk dört maçta on yedi gol beş asisti var. Ee, şöyle söylüyor, Milan'da oyuncunun Juventus'tan ayrılmasını bekliyor ya da onunla ilgili bir pozisyon almış bekliyor. Fenerbahçe'de bekliyor. Corriere dello Sport'ta e, iki takımın tekrar karşı karşıya geldiği haberini koydu. E, tabii Dusan Vlahovic e, çok özel bir oyuncu. Alırsınız bir de satarsınız, oradan da kar edebilirsiniz. Böyle bir oyuncu. Şu an itibariyle Fenerbahçe'nin e, gündeme aldığı oyunculara baktığımızda Milan Skriniar, e, Asensio, Marco Asensio, Marcus Rashford ve Dusan Vlahovic isimleri gerçekten de etki oluşturacak bir isim, etki oluşturacak isimler ama bir an önce de bitmesi gerekiyor. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.